Herkese merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Beni soruyorsanız ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Şu an ilk defa sitemizin parkına indim. Daha doğrusu bahçesine indim. Birazcık tedirginim çünkü şu an tüm bina, yani tüm binadaki herkes bu çardağı görebiliyor. Ve ben ilk defa iniyorum. Ve binadakilerle de pek samimi değiliz açıkçası. Yani samimi değiliz derken samimiyet oluşacak bir durum hiç oluşmadı. Ben de bugün, daha doğrusu dün havada yine bu şekilde aşırı güzeldi. Ve ben de evde bildiğiniz oturup halı yıkadım. Makineye attım mutfak halımı. Ondan sonra evi temizledim, sildim, süpürdüm. Sıradan bir iş yaptım ama hava aşırı güzeldi. Ve şu an mesela bu hırka bana fazla geldi. Çok sıcak. Ben en azından üstüme bir şey alayım, yukarıya çıkmaya üşenirim diye. Üstüme bunu aldım. Ve şu an aşırı mutluyum. Hafif esiyor. Çok sıcak güneş vuruyor. Yani şimdi kitap getirdim. Dün yaptığım kek vardı. Dün kek yaptım. Onu getirdim. Kahve yaptım kendime. Şimdi birazcık kendime vakit ayırmak istiyorum. O yüzden dedim hem de bugünü birlikte vloglayalım. Siz de kendinize vakit ayırın bunu izledikten sonra diye kamerayı açma kararı verdim. Şimdi ben biraz kitap okuyayım. Kendime vakit arayayım. Şu güneşin tadını çıkartayım. Maskesiz dışarıda durmanın tadını çıkartayım. Bu sitede ne kadar duracağımız belli değil sonuçta. Bunun azıcık nimetlerinden yararlanmam gerekiyordu artık. Çok geç bile kaldım. Öyle. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz.
20 sayfaya yakın kitap okudum. Bayağıdır duruyorum. Bundan 3 tane içtim. 3 bardak içtim. Daha var bir sürü kahvem ve hala sıcak. Kekimi pek yemedim. Çok azıcık yedim. Çok iyi geldi şu anda ya. Bir de binadaki diğer çocuklar çıktı. Şu an zaten top seslerini duyuyorsunuzdur. Basket oynuyorlar. Salıncakta sallanıyorlar. Ve top futbol oynuyorlar. Üçü bir arada etkinlik. Bir tane amca geldi. Memur bir amca. Hemen emekli bir amca belli ki. Torununu indirdi. Şu anda da bahçedeki ufak tefek işleri kendi çapında yapıyor. Çok iyi geldi bana. Bu gerçekten çok mutlu hissettim. Hava da çok güzeldi. Aslında güzel olması bir noktada kötü ama hani mevsimler değişiyor, hayat değişiyor maalesef ki. Ama şu an bu durum bana aşırı iyi geldi. Bunu yapmak bana gerçekten iyi geldi. Benim şu an böyle bir imkanım var. Çünkü çalışmıyorum. Ama çalışanların da kendilerine benimki kadar uzun bir süre vakit ayırmaktansa bir 10-20 dakika vakit ayırmaları bile bence çok hoş olur. O yüzden olabildiğinizce kendinizle baş başa vakit geçirmeye çalışın. Dün Merve Özkaynak'ın son videosunu izledim. Karlı bir ormanda yürüdüğü video, adını şu an hatırlayamadım. Ve aşırı mutlu oldum izledikten sonra, iyi hissettim. Ben de yapabilirim diye düşündüm. O yüzden kalkın siz de yapın. O videoyu izleyin. O videonun serisi var bir tane daha, onu da izleyin. Öyle çok güzel ya. Çok mutluyum şu an. Çok iyi geldi. Birkaç video fikri vardı. Şimdi kitabı bitirdim. Şu an Beyhan Budak'ın Senin Suçun Değil. Bunu okuyorum.
Yani bence anne baba olmadan önce herkesin okuması gereken bir şey. Anne baba olduktan sonra da okuyabilirsiniz. Orası ayrı bir durum da. Güzel gidiyor şimdilik. Bunu bana Rabia verdi okumak istersen diye. Ben zaten merak ediyordum. İyi oldu yani. Gerçekten bazen kendimiz için değilse bile çevremizdeki en değer verdiğimiz kişiler evlatlarımızsa eğer, onlar için bir şeyler yapmamız gerekiyorsa o da kendimizi geliştirmek bence. Kitabı okuyarak başlayabilirsiniz. Neyse, şimdi birkaç video fikrim vardı. Onların notlarını almıştım zaten. Birkaç eklemeler yapmam gerekiyordu. Açık havadayken onları da yapayım. Birazcık kekimden yerim belki yine. Öyle bir tekrardan güncelleme yapayım istedim size. Birazdan yukarı çıkarım. Mutfağı bile toplamadım biliyor musunuz? Yani yatak odasını topladım ve çıktım. Kahvaltı yaptım, yalan yanlış. Çünkü hava aşırı güzeldi ve çardak boştu. Bunu kaçırmak istemedim. <laughs> Dışarıya çıktım. Yani aşağı indim. Çok iyi oldu ya bu. Şimdi ben dediğim gibi biraz notlarımı alayım. Çünkü mesela spontane vlog dışında çektiğim videolarda genellikle ben bir kağıda dökme olayı yapıyorum ki daha rahat ilerleyebilsin olay örgüsü diye. Şu an onunla uğraşacağım. Öyle. Sonra tekrardan görüşürüz. Şimdi de eve girmeden çıktım şöyle dışarıya. Çok az da olsa yürüyorum. Güneşin tadını çıkartıyorum. Sonra eve girip her zamanki rutin işlerimi yapacağım artık. Ama şimdi böyle çıktım evden. Yürüdüm, yürüdüm, yürüdüm. Sonra böyle yuvarlak yapıp yeniden eve geçeceğim. <laughs> İyi oldu, değişiklik. En azından birazcık hareket etmiş oldum. Bayağı oturdum çünkü çardakta. Biraz da böyle açık havada yürüyeyim istedim. Şimdi de eve geçiyorum. Çok az kaldı zaten. Binaya çok yaklaştım. Öyle bir ufak da bildirim vereyim dedim. Büyük ihtimalle kapanışı eve bir gireyim. Ondan sonra yaparım. Şimdi girdim eve. Elimi yıkadım. Ve direkt kapanış yapmak için oturdum. Yoruldum zaten. Çok az yürüsem bile yoruluyorum artık çünkü sürekli evdeyim. Çok hareketsizim. Bu durum beni aşırı üzüyor. Her neyse. Bugün benim için gerçekten çok güzel bir gün oldu. Ben aslında çok insan canlısı bir tip değilim maalesef ki. Yani şöyle söyleyeyim. İnsanlarla bana biri gelmeden ben adım atamıyorum. Konuşmak, sohbet etmek adına. Bu konuda çok eksiğim mesela. Böyle çok girişken bir tip değilim. Ve bu beni bu yıl çok zorladı açıkçası. Binamızda kimseyle bir merhabam bile yok. Düşünün <laughs> yani. Çok eski bir binada oturuyoruz. Ama şöyle bir durum var. Çok aile gibiler kendi içlerinde.
Dıştan gördüğüm kadarıyla öyle söyleyeyim size. Ve ben pek dahil olamadım olaya. Zaten bu pandemi araya girince her şey mahvoldu. Zaten çok komşu canlısı bir tip değilimdir ama insan yine de birini arıyor. Ve ben bu çardağa, hani aşağıdaki siteye ait olan çardağa inmeyi çok istiyordum her seferinde. Böyle havalar güzel olduğunda özellikle pandemiden evvel inmiyordum. Çünkü zaten hep çevre yerlere gidiyordum yani. Hani aşağı inmektense hem yürüyüş yapmış olurum hem de otururum, işte yaptığım şeyi başka yerde yaparım mantığıyla hep başka yerlere gidiyordum. Ama bu pandemiden sonra zaten hiçbir yere çıkamadık. Yasaklar oldu falan filan derken aşağı inmeyi bir türlü cesaret edemedim. Çünkü hep hava güzel olduğunda herkes aşağıda oluyordu. Binadaki bayanlar iniyorlar, işte bir şeyler yiyip içiyorlar. Çoğu çalışıyor ama izinli olduklarında galiba ya da bilmiyorum tam manası. İniyorlar, böyle sohbet muhabbet ediyorlar kendi aralarında. Ben fırsat bulamıyordum hiç. Orayı <laughs> boş bulamıyordum. Dün hava çok güzeldi. Aşırı güzeldi. Ben beynime öyle işe adapte etmişim ki hani ev süpüreyim en azından mantığı olduğu için havanın güzelliği beni enerji doldurdu. Evin işini çok hızlı bitirdim. Benim için iyi oldu. Sonra direkt aklıma dedim ki mutfağın halısı dedim kötüydü. Hani yıkayamıyordum. Kuruma olayı zor olur falan diye. Bir de halısız olsun istemiyorum mutfak. Hava güzelken o dedim hemen o zaman halıyı yıkayayım. Sonra durdum düşündüm, halıyı balkona serdikten sonra ya dedim şu insanlara bak, herkes dışarıda. Sen hani hava güzel halıyı yıkayayım kafasına girmişsin. Biraz kendine gel artık Zemzem dedim yani. Ve bugün baktım çardak boş. Aha dedim Zemzem. Hemen uyanır uyanmaz aklıma o yatmıştı zaten. Yalan yanlış kahvaltımı yaptım. Ve hemen kahvemi yapıp kekim de vardı zaten dünden. Kekimi alıp aşağı indim. 1-1,5 saate yakın aşağıda oturdum. Çocuklar vardı sadece. Oyun oynadı onlar yani. Çok güzeldi ya. Çok mutluyum şu an. Çok enerjiyim yani. Bu kadar basit aslında benim direkt up olmam. Yani bunu yapmak aslında çok iyi geldi. Eski günlerdeki gibi hissettim kendimi. Hani normal pandemi yok, korona yok ve ben dışarı çıkmışım gibi hissettim. Çok güzeldi o yüzden. Biraz da yürüdüm. 5-10 dakikada olsa. Şu an evime geldim. Mutfağım çok dağınık olmuş olabilir. Bunu biliyorum. Ama şu an salmış durumdayım. Eve geldim şimdi. Biraz videomun da kapanışını yaptım. Birazdan mutfağımı toplarım. Akşam yemeğim de hazır zaten. Ne daha ne ya, çok güzel bir gün geçirdim işte. Siz de yapın bunu. Gerçekten 10 dakikada 15 dakikada olsa Dışarı çıkın, çayınızı kahvenizi alın demiyorum. Evin içinde ya da dışarıda böyle güzel havalarda bir 5 dakikalık 10 dakikalık bir yürüyüş yapın kendiniz için sadece. Çok iyi geliyor. Gerçekten çok iyi geliyor. Şu an yenilenmiş gibi hissediyorum. Mutluyum yani. Hani bugün mesela gereksiz telefonla çok uğraşmak. Ya yine uğraşacağım da mesela 1-1,5 saat telefonla uğraşmaktansa dışarı çıktım. Bir şey izlemektense dışarı çıktım. Kitap okudum. Şu an aşırı iyi geldi bana. Ve bunu izledikten sonra siz de yapın. Siz de teşvik olun diye böyle bir şey yaptım. Hava da çok güzel gidiyor havalarda maalesef ki. Bu durum üzse de böyleyken havalar bari birazcık tadını çıkartalım diye düşünüyorum. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum. Beğenin, yorum atın, abone olun, arkadaşlarınızla paylaşın. Aa bak burada bir tane kız var Zemzem diye çok uğraş veriyor. Bak sen de izle, sen de takip et diyebilirsiniz çevrenizdekilere. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet.